Bugün 3 günden beri İslam Kültür Merkezleri'nin 35. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle gerçekleştirilen Avrupa'da en büyük tanıtım organizasyonuna Kapadokya Kültür Derneği olarak Almanya'dan katıldık. Almanya genelinde sadece biz varız. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyorum. Bu muhteşem, çok büyük bir organizasyonda bize yer verdikleri için bir Kapadokyalı olarak bölgemiz adına İslam Kültür Merkezlerine teşekkür ediyorum. Avrupa'da biraz önce bahsettiğim gibi en büyük organizasyon diyebiliriz. Çok güzel bir atmosferde, intinalı, güzel, temiz, çok uyumlu bir şekilde 1000'den fazla görevlinin hizmet ettiği 11.000 metrekare üzerindeki bu devasa muhteşem tanıtım organizasyonu gerçekten hem ülkemizi uluslararası platformda en iyi bir şekilde tanıtıyor, hem de insanlarımızın kaynaşmasına, iş adamlarımızın pazarının genişlemesine, kültürümüzün, sanatımızın yansımasına ön ayak oluyor. Bu vesileyle İslam Kültür Merkezleri Yönetim Kurulu Başkanlarına ve dernek başkanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Devasa bir organizasyon. Gerçekten bu organizasyonu Türk hükümeti olarak, Hollanda hükümeti olarak da gönlümüz ister ki bir onur belgesi verilsin. Bu da temennilerimiz arasında. Muhteşem bir atmosfer. Hanımlar, beyler, çocuklar ailelerle birlikte gelip geziyorlar. Bunlar çok muhteşem. 35 yıl önceki kurulan bu güzel, güzide organizasyonun ne kadar güzel iş yaptığı, ne kadar büyüme hızı kat ettiği bir kez daha gözlerle görülmüş durumda. Çok güzel bir tanıtımla, çok güzel bir reklamla her şey düşünülmüş. A'dan Z'ye sanki Türkiye'nin çeşitli bölgelerini bu Hollanda'daki büyük merkeze getirmiş durumdalar. Bu vesileyle bir Türk vatandaşı olarak da ayrıca teşekkür ediyorum. Muhteşem, muhteşem diyebiliriz. Avanos'u, Kapadokya'yı, Çanağı, Çölme'ye hepsini buraya getirmişler. Biz de resim sergileriyle, kültürümüzle, sanatımızla, çanak çömleğimizle, halı tezgahımızla birlikte bu programa renk verdik. Gerçekten güzel bir standımız var. Çok dikkat çeken bir stand. Hollandalıların ilgisini çekiyor, Türk vatandaşlarımızın ilgisini çekiyor ve binlerce broşür dağıttık, binlerce resim dağıttık evlere asılabilmesi için. Tabii 3 günden beri burada hizmet ediyoruz ama gerçekten hizmete değer bir organizasyon. Bir kez daha belirteyim, böyle bir organizasyonda bulunmaktan bir Nevşehirli olarak, bir bölge insanı olarak çok memnun oldum. Bir kez daha yine teşekkür ediyorum bu yetkililere. Biraz sonra göreceksiniz.
Avrupa'da en büyük organizasyon dediğimin ne kadar doğru olduğunu basın mensuplarımız da en iyi bir şekilde görmüş olacaklar. Böyle organizasyonların desteklenmesi gerekiyor. Türk insanını, Türk milletini yaşadığı toplum içerisinde en iyi bir şekilde temsil edilebilmek için yapılmış bu organizasyonda iş adamlarımızın da büyük desteği var. Onları da gördüm ben. Bürokratlarımız buradaydı. Dernek başkanları buradaydı. Biraz önce bahsettiğim gibi 1000'den fazla görevli, gönüllü görevli 3 günden beri burada görev yapıyor. Muhteşem, muhteşem atmosfer. Basın mensuplarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Standımızı görüntülediğiniz için sağ olun.